Eklem iltihabı. Romatoid artrit en yaygın romatizmal hastalıktır ve daha fazla kadınlarda olmak üzere nüfusun yüzde sıfır virgül beşinde görülmektedir. Hastalığın sebebi henüz tam olarak açıklanamamıştır. Ancak genetik faktörler ile bünyenin kendi dokularına karşı çalışması süreçleri ile bağlantılar mevcuttur. Romatizmal hastalıklardan korunmak için öncelikle kolajenden zengin beslenmek gerekir. Her yemeğin içine kemik suyu konulmalıdır. Bunlar son derece önemlidir. Evde kemik suyu hazırlayıp küçük kağıt bardaklarla buzluğa kaldırırsanız bütün yemeklerinizde ilave edebilirsiniz. Romatizmal hastalıklardan korunmada ve bu hastalıkların tedavi edilmesinde D vitamininin çok önemli bir yeri vardır. Bilimsel yayınlarla da ispatlandı ki D vitamini diyabet, kanser ve romatizmadan koruyor. Özellikle kanserden korumak için D vitamininin muhakkak surette yüksek tutulması gereklidir. Hazır maya bağırsak geçirgenliğini bozduğu için gıda intoleransına yol açıyor. Gıda intoleransları romatizmanın altında yatan en önemli sebeptir. Romatizmal hastalıkların tamamında hastada gıda intoleransı varmış gibi değerlendirmek ve buna göre önlem almak gerekir. Beslenme buna göre düzenlenmelidir. Bu son derece mühim bir konudur. Romatizmal hastalıklardan korunmanın yolu probiyotikleri takviye etmekten geçer. Probiyotikleri takviye etmeden romatizmal hastalıklardan korunabilmek veya bunları tedavi edebilmek mümkün değildir. Dolayısıyla bol bol probiyotik gıda alınması gereklidir. Ev turşusu, ev yoğurdu, mandıra yoğurdu, kefir, doğal mayalanmış sirke, şıra, doğal mayalanmış peynir, çökelek probiyotik gıdalardır. Omega üç. Bazı çalışmalar balıklarda bulunan omega üç yağ asitlerinin romatoid artrit hastalığındaki iltihabı azalttığını göstermiştir. Önerilen bitkiler: Şeytan pençesi. Şeytan pençesinin ana etkilerine göz atacak olursak, antiinflamatuvar yani oluşan iltihabın giderilmesini sağlayarak ağrının kesilmesini sağlama etkisi, ağrı kesici, sindirim uyarıcı. Yapılan çalışmalarda da şeytan pençesi kökü içeriğinde bulunan harpagosit adlı bileşiğin sırt ağrıları azaltılmasında osteoartritin tedavisinde etkili olduğu bulunmuştur. Isırgan otu. Isırgan otunun dikenli yapraklarını ağrıyan eklemlerin üzerine sokturmak ağrılar için iyi bir yöntemdir. Ayrıca bitkinin yapraklarını buharda sebze gibi pişirerek de kullanabilirsiniz.
Biberiye. Eski çağlarda hafıza otu olarak bilinen biberiye, hücre yaşlanmasını önleyen antioksidanlardan bol miktarda içerir. Zaten bu şekilde anılmasının en önemli nedeni içerdiği antioksidanlar nedeniyledir. Söğüt, sarımsak ve meyan kökü. Söğüt kabuğu bitkisel aspirindir. İçerdiği salisin adlı kimyasalı Bayer firması aspirin adı verilen ve artrit hastalarının her gün kullandıkları ağrı kesici küçük asit tabletlerine dönüştürmüştür. Fakat söğüt kabuğunu tek başına içmek mideyi rahatsız edebilir. Bu nedenle vereceğimiz tarif midenizde oluşacak yan etkiyi en aza indirir. üç ölçü kadar kurutulmuş söğüt kabuğu, iki ölçü kurutulmuş meyan kökü ve bir ölçü de doğranmış sarımsak karıştırıldıktan sonra karışımın üzerine kaynar su dökülür ve on beş dakika demlenmeye bırakılır. İçerken tadından hoşlanmazsanız lezzetlendirmek için çayınıza limon, bal, zencefil veya zerdeçal ekleyebilirsiniz. Zencefil ve zerdeçal. Hintli araştırmacıların yaptıkları araştırmalarda günde üç ile yedi gram arası zencefil alan on sekiz osteoartrit ve yirmi sekiz romatoid artrit hastasının yüzde yetmiş beşinden fazlası ağrı ve sertliklerin hafif de olsa bir azalma olduğunu ortaya çıkarmıştır. Zerdeçalın içerdiği kurkumin maddesi zencefilde bulunan bazı bileşiklerle aynıdır. Her iki bitkinin de çayını içebileceğiniz gibi bunlarla hazırlayacağınız çeşitli sebze yemekleri de yiyebilirsiniz. Kırmızı biber. Acı kırmızı biber dilimizi yaktığı gibi vücudun herhangi bir yerindeki ağrıyı da keser. Kırmızı biberdeki ağrı giderici kimyasal madde olan kapsaikin, doğanın kendi uyuşturucusu olan endorfinin salgılanmasını tetikler. Kırmızı biber aynı zamanda salisilatlar olarak bilinen aspirin benzeri bileşikler içerir. Kırmızı biberi suda kaynatarak çay yapabilirsiniz fakat çeşitli baharatlarla hazırlayacağınız yemeğinizde karıştırmak çok daha büyük bir keyif verecektir. Çabuk etki etmesini istiyorsanız domates suyunuzun içine bir parça acı biber sosu karıştırmayı deneyin. Araştırmacılar artritli eklemlere günde dört kez kapsaikinli bir kremin doğrudan uygulanması halinde ağrıların önemli oranlarda azaldığını keşfettiler. Artrit çayı. Fesleğen, kara ısırgan, melisa, güvey otu, kekik, nane, biberiye, ada çayı, yeşil nane ve kekiğin üzerine birer tutam zencefil ve zerdeçal ekleyin. Hoşunuza giden malzemelerden iki ölçü, daha az cazip gelenlerden ise bir ölçü karıştırabilirsiniz. Bu karışıma kaynar su ekleyin ve içmeden önce on on beş dakika kadar demlenmeye bırakın.